Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pet takası yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bulalım. Bulamadık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ya burada da hiç kimse yokmuş. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Akışına bırakalım. Bakışına. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi ya. Evet, bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Arkadaşlar kabul edecek mi hiç bilmiyorum. Aa, etmedi. Tekrardan deneyelim. Aa, etti. Aa, sana zombi akla sok verin. Evet, ondan verin. Zombi aksalot. Hadi ya. Ana kabul etti. Teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Bakalım sen ne vereceksin? Sana ne verelim ki? Kedi şöyle. Kabul et. Aa. Evet arkadaşlar, yeni bir hediyemiz geldi. Onu alalım. Devam edelim bakalım. Bu kız bana şey göndermişti. İstek göndermişti ve takas yaptığım için şey yapamıştım. Ama arkadaşlar böyle olur mu? Böyle yapmayın lütfen. Aldıktan sonra bir şeyi iade etmeye kalkışmayın. Kedi vereyim. Kediyi. Arkadaşlar bak böyle yapıyorsunuz ama. Kabul edeceksen et ya. Beklediniz bizi boşuna.
Hadi. Ya ama böyle bekletmeyin beni. Hadi. Evet. Reddet. Bugün kanalıma bir video çekiyorum. Bunu söylüyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz like attıkça ben daha güzel şeyler çekeceğim. Siz abone oldukça daha da güzel şeyler çekeceğim. Arkadaşlar yarınki serimiz arkadaşlarımla oyunda pet takası yapıyorum olsun. Ya da ne olsun ne olsun. Ya da oyunlarda challenge yapıyoruz. Oyunlarda challenge yapalım. Arkadaşlar bu kız benim peşimi bırakmıyor. Verdiğini geri almak için. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Ya senden de olmuyor ki. Olmuyor. Arkadaşlar bu kızdan artık bıktım. Bak arkadaşlar nasıl kabul ediyor. Bak ne dedim? Olmaz. İstemiyorum. Şimdi ucunu çıkartalım. Arkadaşlar ben ayıcık almak istiyorum. Ve ayıcıkları bulamadım. Bunu nasıl bulabilirim? Yeni gelen güncellemeden mi sebebi? Devam. Evet. Arkadaşlar ben nasıl diyeyim size? Yani uzun süredir PKX'de oynamıyorum. Ve benim hesabım çalındı. O yüzden bayağıdır onu arıyordum. Vermediler. Bilmiyorum ya. Ay birazcık üzüldüm. 3 tane falan ayıcığım vardı. Geri gitti. Moralim bozuldu. Evet arkadaşlar. Daha doğru. Ay bakın arkadaşlar. Bulamıyorum burada.
Arkadaşlar sizlerle şey alıp takası yapalım mı? Adını unuttum. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. <laughs> Aha, şaka. Vermiyorum. Arkadaşlar ayıcıklar nereden alınıyor? Tekrardan soruyorum. Çünkü çok istiyorum. Bulamıyorum. Devam. Çıkalım. Evet. Devam. Bugün kanalım için bir video çekiyorum. Hiç kimsenin umurunda değilim ki. Ama sen doğru. Sen 5. seviyeye ulaşamamışsın. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Devam ki. Sen de, ama sen de 5. seviyeye ulaşmamışsın. Ya niye hiç kimse 5. seviyeye ulaşmamış? Bir girelim bakalım. Aa, hayır, geri çıkalım. Ama belki de orada da yapılıyordur. Evet, takas yapmaya çalışıyorum. Olmuyor. Ne yapacağım ben? Olmuyor. Moralim bozuldu. Evet, geri çıkıyoruz. Çünkü bugünkü serimizin konusu sizlerden takas yapıyorum. Pet takası. Devam. Gidelim bakalım, gidelim. Evet arkadaşlar <laughs> devam ediyoruz. Temel cancak. Uf. Devam edelim. Ya şu kız da beni takip edip duruyor ama yeter, yeter. Neyse bir gönderelim. Evet arkadaşlar senden yapalım bir takas eğer kabul edersen.
Kabul et. Kabul et. Etti ama geri reddetti. Bunun anlamı ne yani? Hayır. Sen benim kalbimi kırdın, olmaz. İstemiyorum. Küstüm seninle. Arkadaşlar bu kızdan artık bıktım. Ne istiyorsun ya? Hayır. İstemiyorum. Ne verelim? Aha. At verelim. Ne vereyim yani? Ne istiyorsun? Öf. Ha, kedi verdim. Arkadaşlar bak böyle yapıyor. Vermek istiyorsan ver. İstemiyorsan vermeseydin. Ne yapabilirim? Devam.
Acaba dedim ki bunda sizlerle bir gün geçirme videosu gelsin mi? Hatta bu kirpikleri daha da uzatsak nasıl olur diye düşünmedim değil.
Allah Allah.
O zaman yorumlara yazın arkadaşlar.
Yes. Devam ediyoruz. Gel senden takas yapalım diyeceğim. Sen de uçuyorsun. Neyse. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Çamurcuk. Susamışım, neyse. Evet arkadaşlar. Oyunlara girelim. Yok, oyunlardan çıkalım. Partiye gidelim. Partiye mi gitsek? Evet arkadaşlar, birisinin partisine gidiyoruz. Kimin partisine gitsek? Senin partine gidelim. Alex X'de. Aley'in X'de. Evet. Aley'in senin partine geliyoruz. Devam. Arkadaşlar biz de televizyona Özgüç TV'yi izliyoruz şu an. Evet, arkadaşım, kuzenim daha doğrusu değiştirdi. Özgür izliyoruz. Uzun makarna izliyoruz. <clears throat>
O yüzden bu gece
Evet. Ela. Ela'ya gidelim. <clears throat> Ben birazcık hastayım. Hastayım birazcık.
O noodle'ların solucan gibi geliyordu.
Yani çok değil neyse.
Mide bulandırıcı gibi geliyordu. Kendisini içinde vermiş gibi geliyordu.
Gidelim. Hadi gidelim.
Böyle birisi uyandırıyordu.
Ela da oyundan çıkıp çıkıp duruyor. Beni sinir etti.
Uykuya dalmakta çok güçlük çektim. Arkadaşlar saat 3:46 geçiyor ve gerçekten asla uyuyamadığımı hissediyorum.
<clears throat> Geldik Ela. Neredesin? Neredesin Ela? Burada iyi şey yapabiliriz. Takas.
Çok kullanıyor şu anda. Gece noodle'dan kaynaklı olabileceğini düşünüyorum. Acaba zehirlendim mi? Ama zehirlensem
Neyse takas yapalım bir.
uyumaya çalışacağım. Uyuyabilirsem
Kabul ettik. Etmedi. Etmedi. Direkt etmedi. Tekrardan deneyelim.
bilmiyorum herhalde.
Evet arkadaşlar. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz.
Şimdi evin bütün camlarını
Neyse lütfen kabul et ya. Ay yine etmedi. Neyse zorlamayalım kızı.
artık bugün
Senle yapalım Hiranur.
beni sürekli arıyorlar arkadaşlar.
Hiroş.
Ne yiyorsun? Bir şey yedin mi? Oyunu bozdun mu?
Arkadaşlar Ela da ikide bir çıkıp çıkıp gidiyor. Ne yapayım ya?
Gün boyunca sadece noodle yemişim. Üçüncü günde yiyebilirim diye düşünüyorum.
Nereye dedin? Çağıracağım. Yok. Kedi Şirin.
Tercih ettiği için ben bir şey çekemedim.
Arkadaşlar ben sizden huysuzlaşık istiyorum. Bu kız da benden istiyor. <clears throat> Hayır.
Bugün arabamla inanılmaz bir uyum çektiğindeyiz. O da
Çünkü bende yok.
BFG bazen geliyor buraya oynayacak.
Hayır. Ev hayvanlarını bana göstertebilir misin? Evet. Güzelmiş. Güzelmiş. Geyik de güzelmiş. Kara kedi.
Yine kargolarımı yapmaya başlıyorum arkadaşlar.
Evet. Devam.
Ben şimdi
Ama olmaz ki. Benim verdiğim şeye bak. Bir de senin verdiğin şey. Arkadaşlar bunu pis diyorlar ya. Ben bunun karşılığında bunu niye vereyim? Evet arkadaşlar. <laughs> Reddettim. Yeter. Sen ne yapalım mı? Hayır Hiranur. Ya ama yeter. Kabul edin.
Hayır. Verirsem bunu veririm. Arkadaşlar geliyorum. Çık. Evet. Ne istiyorsun? Aa. <clears throat> Oyuna girdik. Burada ev hayvanlarını bana göstertebilir misin? Bugün kanalım için bir video çekiyorum. <clears throat> Beğenin. Ve takip edin. Abone olun. Paylaşın. Evet. Senden yapalım mı? Senden yapalım mı ki? Aa. Sen de 3. seviye misin? Neyse. Senden tekrardan yapalım. Senden bana hayır demiyor. Karşıdaki kızı diyor. Kes. Kabul eder inşallah. Neyse. Leftankisimizi çıkartalım. Evet bak Leftankisi görünce nasıl ya. Hemen şey yaptılar. Beğendiler. Leftankisi görünce hemen pet takası şeyi gönderdi. İsteği. Lütfen lütfen lütfen. Joker sadık dost lütfen. Lütfen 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 lütfen. Tamam diyorum da ne vereceğim? Ne vereyim ki? Blob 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 mu verse? Tamam blob verelim. Kabul etmedi. Kabul etseydi belki. Allah Allah. Lütfen. Niye vermiyorsun lütfen? Lütfen.
Efsanevi. Efsanevi blobum var. Ama blob da veremem. Bir Joker sadık dost için blob olmaz. Olmaz blob. Vermem. Veremem. Hadi ya. Gel kalbime diye. Bu şarkı dilimin ucuna şey oldu. Ya ama yine bundan veriyorsun. Ne vereyim yani? Hadi çamucum verin. Vermeyeceğim, vazgeç. Çocuk gitti. Joker sadık dost işleyecektim. Evet. Senden bugün kanalım için bir video çekiyorum. Hadi. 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 Evet. Ela YT yaşına ziyaret edin. Ama Ela da ikide bir çıkıyor ya. İşte onda o sıkıntısı var. Hadi. Arkadaşlar ben bu reklamlardan bıktım. Lütfen oyunda reklam gelmemesi için ne yapacağımı yorumlara yazın. Lütfen. Lütfen. <laughs> Lütfen. Lütfen. Arkadaşlar ben lütfen derken lütfen derim her zamanki gibi. Bazen lütf derim. Bazen lütfen derim. Yani değişiyor. Kankalarıma ya da aşkolarıma daha çok lütfen derim. Anneme falan lüftü derim. Tanımadığım bir kişiye lütfen derim. Hadi. Hadi hadi hadi. <laughs> Hadi. Arkadaşlar ışınlanalım. Işınlanalım. Niye bekliyoruz? Çok uzun sürüyor bu şeyler ya.
Devam. Açıl. Aa, bak oyundan attı. Bağlantı gitti. Arkadaşlar şu bağlantıdan bıktım artık. Bağlantı gidip duruyor. Yarım saatte böyle bekleyeceğiz. Hadi. Yarım saatimiz böyle geçecek. Aa, açıldı. Tamam. Arkadaşlar videomuz burada sona ermiştir. Sizleri çok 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 seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Size kalpçikler gönderiyorum. Kalpçikler gönderiyorum. Kalpçikler. Kalpçikler gönderiyorum. Sizleri çok seviyorum dediğim gibi. Bir dahaki videomuz ne olsun yorumları yazın. Like'lara göre en çok like alan ona göre yapacağım. Bay bay.